Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde size yedi segment display ile nasıl rakamların harflerin oluşturulduğunu göstereceğim. Hemen sağ taraftan bir yedi segment display alıyorum. yedi segment display ortak katot ve ortak anot olarak iki çeşittir. Ortak katotlarda ortadaki bacaklar G N D'ye, ortak anotta ise beş volta bağlanıyor. yedi segment display'de bacakların sıralanışı ise ortadaki L E D G olan en üstte solda. Sonra G'den sonra F, A, B, üst taraf bittiğinde nokta, sonra C, D, E şeklinde sıralanıyor. Yani üstteki en başta solda olan G, onun yanındaki F, ortadakiler G N D'ydi zaten söylemiştik bunu. Sağ tarafında A, B şeklinde üst taraf bitti. Alt tarafa geldiğimizde sağ taraftaki nokta olan, onun yanındaki C, ortaya geldik, G N D'ydi orta, sonra D, sonra E diye sıralanıyor. Ortak katota göre baktığımızda ortadaki G ile başlayan L E D'imizi bir, F'yi iki, A'yı üç, B'yi dört, C'yi beş, noktayı boş bıraktım. D'yi altı, E'yi yedi dijital çıkışlarına taktığımda ben sıfırı oluşturmak istersem sağ tarafta görülüyor. Sıfır oluşturmak istersem ortadakinin sönük olması gerekiyor. Burada G harfinin bulunduğu yer ortaya denk geliyor. Kaça takmışız? bire. bir numaralı L E D'i sönük, diğerlerine yanıyor yaptığımızda sıfır rakam oluşur. Mesela bir rakamına bakalım. Bir rakamda sağ taraftaki üstte ve altta olan L E D'ler yanıyor. Yani burada B'ye C'ye denk geliyor. Biz bunları B'yi dörde, C'yi beşe taktıysak B olan dört numara ve C olan beş numara, dört ve beş yanacak. Diğerleri sönük olduğunda bir rakamını verir. Örneğin sekiz rakamına baktığımızda hepsi yanması lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi hepsi yanıyor. Mesela biz burada altı rakamını çıkarmak istediğimizde sağ üst taraftaki yani B'nin olduğu dört sönük, diğerleri yandığı zaman altı rakamını verir. Şimdi devredeki bileşenin anot mu katot mu olduğunu hemen bakıyoruz. Anotmuş. Okulda kullandığımız katot olduğu için ben bunu katota çeviriyorum. Sol bacaktan, üstteki sol bacaktan bir numaralı çıkışa kablo bağlantısı kurdum. Sırayla gidiyorum. Diğerine hemen sağındakini iki numaraya taktım. Şöyle düzelteyim. Hemen rengini buradan kırmızı yapayım. Ortayı boş bıraktık. G N D idi orta taraf, ortak katot olduğundan. üç numaraya taktım diğerine. Hemen burayı da şöyle düzelteyim. Bunu turuncu yaptık. Sağ üsttekini de geldim buradan.
dört numaraya taktım. Hemen bunun rengini de sarı yapayım. Sağ alttaki noktaydı. Noktayı kullanmayacağım. Onun yanındaki bacaktan geldik. beş numaraya taktım. Yeşil yaptık bunu da. Düzelteyim hemen şöyle. Orta bacağa denk geldik yine. Orta bacak G N D bağlantı kurulacak diye boş bıraktım. Hemen diğerinden devam ediyorum. altı numaraya taktım. Bunun da rengini turkuaz yaptım. Soldaki en son bacağı da aldım. Bunu da son olarak yediye taktım. Hemen bunun rengi de mor olsun. Şimdi üstteki orta ya da alttaki orta bacaktan bir direnç aracılığıyla hemen direnci de yan çevireyim. Hemen direncin değerini iki yüz yirmi ohm yapıyorum. Direncin bittiği yerden de orta katot olduğu için eksiye bir bağlantı oluşturdum. Gelelim kod bölümüne. Çıkış bölümünden geldim. Sırayla bir, iki diye yediye kadar takmıştık. Hemen bunları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi olarak değiştirdim. Hepsi yüksek olduğunda sekiz rakamı yanması gerekiyor. Hemen bakalım çalışıyor mu? sekiz. Hemen simülasyonu durdurdum. Ben sıfır oluşturmak için ne yapmam gerekiyor? Bakıyorum sıfır oluşması için ortadaki L E D sönük olması gerekiyor. Ortadaki L E D G harfi. G harfini bu devrede bire takmışım. Yani bir numaranın sönük, diğerlerinin yanıyor olması gerekiyor. Hemen geldim. Bir numaralı şu ortadaki G harfinin olduğu siyah kabloyla bire taktığım L E D. Hemen onu alçak yaptım. Şimdi sıfır yanması gerekiyor. Evet, oldu. Şimdi geldik sıfırdan sonra araya bir saniye koyarak bir saniye bekle diyorum. Bunu çoğaltıyorum. Sıfırdan sonra biri oluşturmak istersem bir için sağdaki B ve C'nin olduğu, yani dört ile beşe taktığım ledler yanıyor, diğerlerinin sönük olması gerekiyor. Hemen dört ile beş yanıp diğerleri sönmesi gerekiyor.
bir iki üç alçak, dört beş yüksek, altı yedi alçak dedim. Hemen geldik. Kodu kapattım. Simülasyonu başlat dedim. Bakın önce sıfır, bir saniye sonra bir. Tekrar sıfır, bir saniye sonra bir. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi kod bloklarında ben bir harf ya da bir rakamı oluşturmak için yedi tane kod kullanıyordum. Onun yerine blokların bölümüne geldim. mBlock'ta. Bir blok oluştur dedim. Örneğin sıfır yapmak istiyorum. sıfır dedim. sıfırı buraya tanımlamam gerekiyor. Tanımlarken öncelikle bir kez pinden geldim. Sayısal girişleri dokuz çıkış olarak ayarla komutunu aldım. Geldim bunu yedi tane olacak şekilde çoğaltıyorum. Devrede ben bunu sırayla bir iki diye takmıştım yediye kadar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi dedim. Şu an mesela sekiz olur. sekiz yanar. Ama sıfır oluşturmak için bir numaranın, yani ortadakinin G harfinin olduğu yerin düşük olması gerekiyordu. Bakın bu sıfır oldu. Şimdi aynı şekilde ben biri de tanımlamak istersem blokların bölümüne geldim. Bir blok oluştur dedim. bir diye. Geldim. birin oluşumunu tanımlıyorum buraya. Hemen kısa yoldan buradaki kodları kopyaladım. Bir rakamın oluşabilmesi için sağ taraftaki dört ve beşin yanıyor, diğerlerinin düşük olması, yani sönük olması gerekiyordu. Hemen dört ve beş hariç diğerlerini düşük yapalım. dört ve beş yanacak, yani bir rakam olacak. Diğerleri sönük olacak. Blok olayı şu. sıfır diye bir blok yaptım ve sıfır bloğunu şuradaki yedi tane koda tanımladım. Yani ben sıfır oluştursun dediğim zaman bu yedi tane kodu getirmek yerine sadece blok bölümünden sıfır bloğunu getirirsem yeterli. sıfır bloğu buradaki yedi tane komutun görevini yapıyor. Kontrol bölümünden geldim. Bir saniye araya süre ekledim. Blok bölümünden bu sefer de bir bloğunu getirdim. Bu bir bloğu da buradaki yedi tane komutun görevini yapıyor. Kontrol bölümünden araya yine bir saniye koydum. Yani önce sıfır oluştur. Şu yedi tane komutun görevini yap. Sonra bir saniye sonra da biri oluştur. Buradaki yedi tane komutun görevini yap diyor. Tabi burada yaptığımızda sürekli tekrarla diye belirtmem gerekiyor. Olaylar bölümünden de Arduino Uno'yu başlat dediğimiz zaman başlayacak.